Seninle iftihar ediyoruz Hatay. Şu kardeşlik ikliminle iftihar ediyoruz Hatay. Hoşgörü ikliminle iftihar ediyoruz. Sen Suriyeli kardeşlerine sahip çıkıyorsun. Senin misafirperverliğinle, senin ensar olmanla iftihar ediyoruz Hatay. Sağ olasın Hatay. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim kardeşliğimizi, yol arkadaşlığımızı daim eylesin. otuz Mart seçimleri inşallah ülkemiz için, milletimiz için, Hatay'ımız için, demokrasimiz için hayırlara vesile olsun. Kardeşlerim, Hatay medeniyetiyle büyük bir şehir. Hatay çalışkan insanlarıyla büyük bir şehir. Asi Nehri'nin bereketli topraklarını işleyen çiftçileriyle, İskenderun'da demire çeliğe şekil veren emekçileriyle büyük bir şehir. Hatay, dünyaya örnek olan kardeşliğiyle, Medeniyetler İttifakı'na ilham vermesiyle büyük bir şehir. Şimdi de artık şehir olarak, belediye olarak büyük şehir. Öyle mi? Hatay'ı büyüklüğüne yaraşır şekilde büyükşehir statüsüne biz kavuşturduk, biz. otuz Mart'ta inşallah Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nı seçecek. Hatay'ın artık en ücra mahalleleri dahi hem ilçelerden hem büyükşehirden hizmet alacak. En ücra köyleri hizmet alacak. Çünkü onlar da artık mahalle oldu.